Dur kızım. Bu işlemi her gün yapmaya çalışıyorum. Lila bunu çok seviyor. Ve, e, tüy dökmesini de azaltıyor bu işlem. Dur kızım. Saat şu anda on bir. Alya hala uyuyor. Ben uyandım çoktan. Çamaşırları makineye attım. Evi topladım. Daha kahvaltı yapmadım. Alya'nın uyanmasını bekliyorum beraber yapalım diye. Ay dur kızım. Şöyle Lila'yı da temizleyeyim. Camları falan da açtım. Havalandırıyorum. Sabah bir sürü mesaj geldi. Kargom gelecekmiş. Üç tane kargo bekliyorum. Bakalım. P T T, Trendyol Express. Bir de neydi? P, e, heh, hepsi jet. L C iki siparişim vardı da Alya'ya iki tane pijama takımı almıştım yaz için. Yeter mi Lila? Hı? Ay şuna bakar mısınız? Ne kadar çok topluyor. Yani kediler tüy döküyor. Ee, bunu göze alabiliyorsanız sahiplenin. Çünkü, e, dökmüyor dersem şimdi yalan olur. Ama şu var. Ona göre önlem alıyorsunuz yani. Dur kızım. En sevdiğim görüntü. Şuna bakar mısınız? Bomboş. Kızım uyurken hemen bulaşık makinesini de boşalttım. Birkaç tane kirlim vardı. Onları yerleştireceğim. Böyle üstümden büyük bir yük kalkmış gibi hissediyorum. Kızımla şimdi oturur rahat rahat kahvaltı keyfi yaparız. Kızım uyandı. E, yatakta e, bekliyormuş öyle. Ayaklarıyla falan oynuyordu ben gittiğimde. Benim kızım genelde uykusunu aldıysa ağlayarak uyanmaz. Böyle uyanır, yatakta seni bekler. Eğer gelmezsem işte o zaman böyle ağlayarak bağırmaya başlar. O da yani yapmacıktan ağlar. E, altını değiştirirken bunun biberlerini birazcık yakmışım.
Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Menemen gibi düşünün. Tek farkı içine yumurta değil maydanoz katıyorsunuz. Ben bir de lezzet versin diye şöyle sarımsak kattım iki üç tane. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bunu yiyeceğim. Çayımı da demledim. Kızımla beraber kahvaltı yapacağız. Biz şimdi Alya ile çıktık. Şöyle bir markete gidiyoruz. Akşam için yiyecek bir şeyler falan almak istiyorum. Hem de biraz gezelim hem de şu arabamızı denemiş olalım. Hava bir tık soğuk ama Alya'nın üstündeki çok kalın olduğu için ekstra mont giydirmedim. Zaten çok yakın market, hemen gidip geliriz. Şöyle birkaç sebze aldım. Hava çok esiyormuş bu arada ya. Bu kadar estiğini düşünememiştim. Şöyle zaten fazla bir şey alamam çünkü taşıyamam çocukla beraber. O yüzden akşam için bir şeyler alsam yeterli. Ay buralara da sürekli takılıyorum. Şuradan Ekici'nin lokum kıvamında beyaz peynirini arıyorum ama hiç görünürde yok. Eğer onu daha önce hiç yemediyseniz kesinlikle yiyin. Aşırı güzel bir peynir. Eğer böyle yumuşak peynir seviyorsanız çok güzel. Bir de şu tarafa bakalım. Belki orada vardır. Buldum. İşte şu. Şu arkadaşlar çok güzel bir şey. Şu son kullanma tarihine de bakalım. Şöyle. Fiyatı ne kadarmış? İçim peyniri diyor. Sütaş. Ay fiyatını göremedim. Şöyle alışverişimi yaptım. Alya'nın da çok uykusu geldi. Eve gidiyoruz bakalım. Güneş de çıktı ama saat de sanırım bir buçuğa falan geliyordur öğlen. Alya'yı hemen uyuturum. Ondan sonra evi falan süpüreceğim uyanınca. Yine bir sürü iş var. Ha, cidden hava çok güzelleşti. Esmiyor da şu an. Eve geldim. Saat şu anda üç. Ee, Alya'yı hemen uyuttum. Ondan sonra size aldıklarımı göstereyim. Ee, şöyle mantar aldım. Ee, şunlar indirimdeydi. yedi T L'ye düşmüştü. Bunlardan aldım iki tane. Bunları çok seviyorum çünkü. Ha bir de size şunu göstereceğim. Bu Ekici'nin lokum kıvamında beyaz peyniri çok güzel demiştim ya. Geçenlerde Migros'un sanal marketinden bunun açık paketini sipariş etmiştim. Hani böyle bölüp bölüp satıyorlar ya. İnanılmaz hoşuma gitti. Yani çok aşırı güzeldi. Hemen bitirdik onu.
Dün eşime al demiştim ama ekiciyi bulamadığı için gitmiş başka bir peynir almış. Onu da sevmedik açıkçası. Ucuz bir şey de değildi. Ama onu eşim yer artık, <laughs> yapacak bir şey yok. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Ama sonradan şu aklıma geldi. Tam kasaya geldik. Alya böyle e, mızmızlanıyordu. Uykusu gelmişti. E, benim önümdeki bayan bunun açık paketini almış. Aynı böyle e, Migros'taki gibi görünüyordu. E, sonradan pişman oldum. Acaba dedim hani bu paketlisini bırakıp açık paket mi alsam diye düşündüm ama e, Alya ile gidip bu paketi bırakıp onu almaya hiç vaktim yoktu. E, ama daha önce bu paket denemiştim. E, sanki diğeri kadar yumuşak değil miydi hatırlamıyorum yani. İnşallah aynısıdır. Ama sizin imkanınız varsa kesinlikle açık paketlerden alın. Çünkü onlar çok güzel. Birazdan bunu sizinle beraber deneyelim. Aynı lezzeti veriyor mu diye. Semizotu almıştım şöyle. E, biz bunun cacığını çok seviyoruz. Özellikle eşim. Akşama doldurmak için biraz dolma biber aldım. Dolma biber hiç güzel değildi ama akşam yemeği olsun diye aldım sırf. Bir de şöyle taze fasulye aldım. Bunların hepsini, bu arada ben piyasaya bayağı uzak kalmışım. O yüzden şu an bunları gösteriyorum. Bunların hepsine yüz elli üç T L doksan yedi kuruş vermişim. Ee, beyaz peynir ne kadarmış? Dur bakayım ekicinin. Yarım kilo beyaz peynir yetmiş T L vermişim ona. Dolma biber e, on üç T L tutmuş. Ya çikolatalar yedi T L'ydi zaten. Mantar otuz T L'ymiş şu. Bilmiyorum fiyatı normal mi sizce? Bana çok pahalı geldi yani. Ya da ben uzun zamandır hiç markete gidip fiyatlara bakmamışım. Ee, semizotuna on T L vermişim. on bir T L falan işte. Fasulyeye de on yedi T L vermişim. Yani aslında şuraya baktığınızda yüz elli üç T L normal geldi. Ben daha yüksek bir meblağ bekliyordum ama mantar beni şaşırttı. Diğerlerinin o kadar şaşırmadım ama mantar beni gerçekten <laughs> şaşırttı. En pahalısı arasında peynirden sonra mantar çıktı yani. Her neyse, şimdi Alya uyuyorken benim birkaç işim var. Onları halledeyim. Ee, benim kızım da yaklaşık bir saat sonra falan uyanır. Evi falan süpürürüm. Ee, yemek yap yemek yaparız beraber. Sonra da işte duş falan alırım. Yapacak çok iş var. Ben bulurum yani. Çok merak ettim ya. Dayanamadım, deneyeceğim. Şöyle alıyorum. Hmm.
Aslında aynısı. Ama bu bir tık daha tuzlu. Anladığım kadarıyla. Bir de bilmiyorum, ben takıntı mı yapmışım ya. Sanki açık olan daha mı güzel? Bir şeye taktım mı takıyorum işte böyle. Bu şekilde. Mesela diğerini böyle kesemezsin. Kesinlikle dağılır. Bakın bu kalıp gibi çıkıyor. Diğeri o kadar yumuşak ki böyle kesmek mümkün değil yani. Deyip deyip yemem. Ama yok ya. Bir dahakine hmm, kesinlikle açık paketinden alacağım. Çok pişmanım. Neyse. Bir de ben peynir çok severim. Yani kahvaltıda zeytin olmasın ama peynir çeşitleri olsun. Çok severim. Neyse. Yani siz bunun açık paketinden alın arkadaşlar. Onlar daha güzel oluyor. Ve kargolarım geldi. Ee, şöyle L C Waikiki'den Winnie the Pooh'lu kızıma yaz için bir tane pijama takımı aldım. Şortlu, böyle tişörtlü. Ama üstü çok bol. Altı normal gibi. Anlamadım. Mesela bunun da öyle. L C Waikiki'nin genel bir özelliği mi anlamadım. Bunu da L C'den aldım. Biraz büyük aldım ben bunları. Bir tık bol aldım. on iki on sekiz ay aldım böyle yazın. Şu an havalar çok soğuk gittiği için dokuz on iki dedim belki giyemez. Şort yani sonuçta. on iki on sekiz alayım dedim. Çünkü muhtemelen kış da geç gelecek. Yazın geç geldi, geç geldiği gibi. Bu şekilde aldım. Winnie the Pooh aşkımı herkes biliyordur zaten. Çok seviyorum. Kendime bulsam kendime de alacağım yani. Acayip seviyorum. Kızımla belki ortak bir şeyler yapabiliriz Winnie the Pooh'lu, bilmiyorum. Bu şekilde pijama takımları aldım. Ee, indirimden aldım bunları. Ee, L C Waikiki'nin kesinlikle mobil uygulamasına girin. Mağazasından çok daha uygun alabilirsiniz bir şeyleri. E, mağazasında fiyatlar çok fazla düşmüyor ama e, mobil uygulamasında sürekli kupon veriyorlar. İndirimler oluyor ve ben çok seviyorum gerçekten L C Waikiki'yi. Şöyle iki tane takım aldım. Bir de şu geçen aldığım e, Bloom desen şallar vardı ya. Onlardan üç tane daha sipariş ettim ama başka bir sayfadan sipariş ettim. Bunu aynı sayfa değil. Hatta şöyle not falan da yazmışlar. E, memnun kalırsam tabii ilerleyen zamanlarda başka renklerini de alırım. Şimdi beraber bunu açalım. Şöyle şallarımı açtım. Poşetlerini de Lila ve Ali'ye verdim. İkisi de oynuyor şu anda. <laughs> Şimdi şöyle bir tane e, bal kabağı renginde aldım. Şöyle göstereyim yakından.
Rengi bu şekilde. Ee, sonrasında safran renginden aldım. İlk defa böyle bir şal alıyorum. Safran renginde yani. Ama şurasında bir ip çekilmesi varmış. Sanırım bu gözlerinden kaçtı. Bilmiyorum. Puandan düşerim. Ee, bir de şöyle acı kahve tonlarında aldım. Sen ne yiyorsun anneciğim? Alya bir an poşetten parça koparttı sandım. Şap şap bir şey yiyordu da. O yüzden ben videoyu kestim. <laughs> Şimdi şöyle bir tane de çikolata kahve. Acı kahve mi artık ne bilmiyorum. Şöyle kahve tonlarında aldım. Ben e, toprak tonlarını çok seviyorum. Yani bir sürü kahverengi şalım vardır ama hala alıyorum. Bir ara hiç sevmezdim kahverengiyi. Asla kıyafetim bile yoktu. Sonrasında insanlar değişiyor demek ki. Böyle kahverengidir, bunun açık tonu, koyu tonu, yani her türlüsünü çok seviyorum ve kahverengi şalı kendime çok yakıştırıyorum. Bu şekilde bir alışveriş yaptım. Bunu Gardrops uygulamasından yaptım arkadaşlar. Orada kuponum vardı. Eğer ki böyle siz de bakmak isterseniz e, yorum yaparsınız. Ben alta sayfanın ismini veririm. Yani reklam olmadığını az çok biliyorsunuzdur. O kadar büyük bir sayfa değilim henüz. Ben sırf sizin için faydam dokunsun diye isim veririm. Yoksa reklam falan değil yani. Deminden beri Aliye'yi uyutmaya çalışıyorum. Hanımefendi uyumadı. Ben de artık vazgeçtim. Kaldırdım, buraya getirdim artık. Şimdi beraber yemek yapıyoruz. Saat de yani geç oldu yemek için. Yemek yapmak için. Şu anda sekiz buçuk. Bir an önce yemeği yapmam lazım. Allah'tan bir şeyler atıştırmıştım hani. Çok aç değilim ama yine de geçe kaldı yani. Aliye sağ olsun. Bugün mantar almıştım ya, hemen şöyle bir kremalı mantar çorbası yapacağım. Şöyle zeytinyağında unu güzel kavuracağım. İçine birazdan tereyağı da ekleyeceğim ama yanmasın diye erken eklemedim. Şöyle büyük gözde bunu biraz kavuralım. Şöyle unun kokusu biraz çıktıktan sonra mantarlarımı ekliyorum. Mantarlar da çok güzelmiş. Böyle kar gibi. Bembeyaz ve çok az çamur varmış. O yüzden çok rahat ayıkladım. Şöyle.
Biraz böyle de kavurup içine karabiber ekleyeceğim. Bu aşamada hatta ekleyeyim. Karabiber çünkü çok yakışıyor. Şu şekilde. Şöyle suyunu da ekledim. Kaynamaya başladığında hemen kremasını ekleyeceğim. Yarım krema da ekleyebilirsiniz ama ben bütün hepsini ekliyorum iki yüz mililitrenin. Ve Bim'in, e, kremasını da çok seviyorum. Kıvamı çok güzel. Böyle süt gibi değil yani. Tam krema gibi. Bayağı bir yumuşak olacak. Böyle şampuanın dibinde azıcık bir şey kalır da <laughs> su koyup çalkalarız ya. Şu an buna da onu yapasım var. <laughs> Böyle hiçbir şey kalsın istemiyorum. Hı, neyse yeter bu kadar herhalde. Hemen şöyle karıştırıyorum. Ve hemen bunu arkaya alıyorum, pişmeye bırakıyorum. Şimdi çorbam kaynarken ben de buraya dolma içi hazırladım. Bütün malzemelerini ekledim. Bol sarımsak, böyle bol maydanoz. Memleketten de, e, şey getirmiştim. Maydanoz getirmiştim. Kayınvalidemler bahçeden toplamıştı. Bakın kaç gün oldu. Nasıl muhafaza ettiysem <laughs> hala hiçbir şekilde bozulmadı. Karıştırırken biraz zorlanacağım ama yapacak bir şey yok. Ondan da bolcana ekledim. Zeytinyağı bolca koydum. Hatta biraz daha ekleyebilirim. Şöyle baharatlarını da ekledim. Böyle elle karıştırmak bana daha zevk veriyor. Böyle daha lezzetli oluyormuş gibi geliyor.
Ve yanlış tabak seçmişim. Benim buna derin tabak seçmem lazımdı ama yapacak bir şey yok. Şöyle dolma içim hazır. Ben şimdi dolmalarımı doldururken kızım da babasıyla görüntülü konuşsun. Çünkü hala gelmedi. Bugün sadece bir kere görüntülü konuştular. Biraz önce aramıştı eşim ama Aliye'yi uyutuyordum. Yani uyutmaya çalışıyordum. O yüzden meşgul atmıştım. Hem o arada Aliye de durur, babasıyla görüşsün. Ben de dolmaları doldurayım. Şöyle dolmalarımı doldurdum. Bir tanesi üstte kaldı ama yapacak bir şey yok. Şöyle dolma taşımı da hemen üzerine koyuyorum. Şimdi bu tencerede inşallah lokum gibi pişecek. Hemen şöyle pişmeye bırakıyorum. Hemen şuraya da Aliye'ye yayla çorbası yapacağım. E, pirinçlerimi haşlıyorum. Böyle yoğurtla unu karıştırıp içine e, köy yumurtasının sarısını da ekledim. Birazdan onu ekleyeceğim. Üzerine tereyağı da dökeceğim. Çünkü benim kızım sade pek yemiyor. Yani bir zararı da yok. Çünkü bütün tariflerde, kitaptaki bütün tariflerde tereyağı vardı neredeyse. Onu ekleyeceğim. Kızımın da akşam yemeği böyle olacak. Şimdi muz yedirdim. Bir yandan da beni çekiştiriyor. Şimdi muz yedirdim ama doymadığının farkındayım. O yüzden hemen çorbasını yapıp içirmek istiyorum. Şöyle Alya'nın çorbasından biraz ayırdım. Soğumasını bekliyorum. Hemen içireceğim. Böyle aç yatsın istemiyorum. Birazdan yatar çünkü. Şöyle dolmalarımı tavaya aktardım. Saat şu anda gece on iki buçuk. Eşim geldi, kızım uyudu. Ben de çok yorgunum. Hemen şu tenceremi, e, yıkayıp yatmak istiyorum. O yüzden sizlere burada veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.